Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika oyunumuz olan Adopt Me'deyiz. Adopt Me'de ne yapacağız bugün? Bir hikaye yapacağız arkadaşlar. Güzel bir hikaye olsun istiyoruz. Umarım güzel bir hikaye olur. Gelin hep beraber izleyelim. Arkadaşlar rollerinizi aldınız mı? Evet, aldılar bence. Hemen hemen rollerinize dağılın. Hemen hikayemize başlayalım. Ah, sabah oldu galiba. Ah, kalkmam lazım. İşe geç kaldım. Bir an önce işe çıkmam lazım. Ne yapacağım acaba? Of. Hemen hemen işe yetişmem lazım. Hemen işe yetişmem. İşe çok geç kaldım, çok geç kaldım. Bana niye bakıyorsunuz arkadaşlar? Aa, birisi parasız dedi. Olamaz arkadaşlar. Bize parasız dediler. Bize fakir dediler. Birisi gariban diyor arkadaşlar. Birisi fakir diyor. Ne oluyor böyle? Aa, köpek kulübesi. Daha büyük diyen var arkadaşlar. Resmen alay ediyorlar benimle. Alay ediyorlar. Utancımdan evime kaçacağım. Evimi bastılar. Şunlara bakın. Ne istiyorsunuz abi benden? Arkadaşlar beni küçümsüyorlar. Fakirim diye küçümsüyorlar beni. O pis fakir yazmış birisi. Kokuyor burası demiş. Olamaz. Olamaz, olamaz. Şuraya bakın arkadaşlar, burada nasıl yaşıyor diyor. Ya burası küçücük bir evim benim. Ne demek istiyorsunuz siz? Aman Allah'ım. <laughs> Ya gidin evimden. Rütubet kokuyor diyor. Her şeyi söylüyorlar. Çıkın evimden gidin. Çabuk evimden çıkın gidin. <laughs> Olamaz arkadaşlar, rüyada mıyım? Nedir bu? Arkadaşlar siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Amacınız nedir? İnanın arkadaşlar cevap verecek bir şey bulamıyorum. Evimden ne yapsam, polisi mi arasam acaba? Gitseler mi bunlar? Lütfen evimi terk eder misiniz? Çıkar mısınız evimden? Ya gidin gidin, evimden kusacaklarmış. Her biri bir şey yazdı gidiyor. Olamaz böyle bir şey. Kötü bir rüyadayım sanırım. Ya çıkın gidin evimden. Ne duruyorsunuz? Çıkın gidin ya. Yürü gidin. Çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Çok sinirim bozuldu. Bana fakir dediler. Evimi küçümsediler. Çok çalışacağım. Çok çalışacağım. Para kazanacağım. Ben de büyük bir ev alacağım. Benimle kimse alay edemeyecek. Gitmem lazım. Bir an önce işime gideyim. İşime de geç kaldım ama yetişirim umarım.
Hemen tezgahımızı açalım. Satışa başlayalım. Sıcak sıcak sosisler, sıcak sıcak sosisler geldi. Sosis, evet, sosis almak isteyen 20 dolar, 20 dolar. Yeterince moralimi bozdum arkadaşlar. Moralimi düzeltmem lazım. Hemen sosis satışına başlayayım. Sıcak sıcak sosisler. Gelin arkadaşlar, gelin. Sıcak sosislerim var. Harika harika. Buyurun buyurun. Oh, müşteriler geldi arkadaşlar. Para kazanmaya başlıyorum. Evet evet, alın arkadaşlar, taptaze. Ne? Tadı zehir gibi dedi. Nasıl zehir gibi? İğrenç diyor. Olamaz arkadaşlar, bu nedir? Ne kötü bir gündeyim bugün. Arkadaşlar sosislerim taptaze, neden böyle diyorsunuz? Beni şikayet edeceklermiş arkadaşlar. Bunlar neden böyle yapıyor? Olamaz olamaz. Başım dertte galiba. En iyisi tezgahımı alayım, başka yere gideyim arkadaşlar. Bu arkadaşlar bana rahat vermeyecek. Ben gideyim. Şuradaki parka gideceğim arkadaşlar. Orada satış yapacağım. Buz gibi havada sıcak sıcak sosis satıyoruz. Ve sosislerimin kötü olduğunu söylediler. Bunlar çok kötü niyetli olmalı. Arkadaşlar bu cadde bayağı hareketli. Oo, müşterilerimiz gelmeye başladı. Hoş geldiniz. Taze taze sosisler. Almaz mısınız? Oo, tamamdır arkadaşlar, satışlar başladı. Harika harika, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba beyefendi diyor. <laughs> Siz beyefendisiniz, hoş geldiniz. Oo, çok lezzetli dedi. Bayıldılar arkadaşlar, bayıldılar, evet. Arkadaşlar Adopt Me merkezde neydi öyle? Evime kötü kişiler geldi. Adopt Me merkezde satış yapıyorum, kötü kişiler geldi. Buradaki müşteriler çok iyi. Teşekkür ediyorum hepinize. Arkadaşlar yaptığımız sosisli sandviçten herkes çok memnun kaldı. Bayıldılar tadına. Ben de bu işten çok memnun oldum. Bugün bayağı para kazandım. Bayağı da para biriktirdim arkadaşlar. Bayağı para biriktirdim. Yeni planlarım var aslında. Birazdan o planlarımı da gerçekleştireceğim. Oo, her zaman beklerim, her zaman. Arkadaşlar bu müşteri memnuniyetine ben de bayıldım. Ben de çok bayıldım gerçekten. Harikasınız. Teşekkür ediyorum. Böyle güzel müşterilerimi her zaman bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sabah çok kötü bir günle başladık ama günümüz güzel gidiyor. Harika. Harika diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bugün bayağı zengin müşterilerim vardı arkadaşlar. Sosislerimizi çok beğendiler. Ve mükemmel planımı yarın gerçekleştireceğim umarım. Gerçekleştiririz. Bence gerçekleştiririz arkadaşlar. Ne yapsam artık? Müşteriler azaldı. Artık gidelim. Tezgahımızı kapattık. Hemen bisikletimizi atlayıp gidelim evimize.
Hoppa, evime geldim. Hemen girelim. Hemen kendime bir sandviç hazırlayayım arkadaşlar. Karnım bayağı acıktı benim de. Ondan sonra da bir duş yaparız. Hemen yatarız. Hemen uyuyayım arkadaşlar. Sabah erken kalkacağım ve yapmam gereken planımı gerçekleştireceğim. Oh, sabah oldu. Kalkalım hemen. Bayağı zamandır büyük paralar biriktirdim ve planımda olan harika yerimi açacağım arkadaşlar. Gidelim hemen açmaya. Gördüğünüz gibi harika planımı gerçekleştirdim. Bir donut dükkanı açtım arkadaşlar. Süper. Harika bir dükkanım var. Oo, şuraya bak. Uzun zamandır para biriktirdim arkadaşlar ve bu mükemmel dükkanı açmayı başardım. Bir donut dükkanım var şu anda. Çok mutluyum. İşimize başlayalım. Arka tezgahta neler var? Evet, burada hazır donutlarım var. İsteyen her türlü karameli karıştırabilir. Burada gelen müşterilerimizin çocukları olursa yatacakları yerler. Yatmak isteyen burada da uyuyabilir. Öyle güzel bir mekan hazırladım. Yukarıda ise arkadaşlar mükemmel mi mükemmel bir dans pistim var. Gelen müşterilerimiz eğlenmek isterse bu dans pistinde de eğlenebilirler. Açılışı başlatalım. Kapımızı açalım ve müşteriler gelsin. Evet, donutçunuz, yeni donutçunuz, Pratik Donut, Pratik Donut dükkanını açtı. Sizleri bekliyor. Buyurun arkadaşlar. Yeni açtım arkadaşlar, buyurun. Donut dükkanımızı yeni açtım. Buyurun. Şöyle gelen müşterilerimizi bir ağırlayalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oo, müşterilere bak. Aa, merhaba diyenler, merhaba, merhaba. Bir dakika, ne? Merhaba, ne? Ne oluyor acaba? Anlamaya çalışıyorum. Eskiden yoksuldu, evi var diyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, eskiden yoksuldum. Şimdi biraz durumum iyi. O kadar da çok zengin değilim. Bir donut dükkanı açtım. Biliyorum benimle bayağı alay ettiniz ama çalışınca oluyormuş işte. Biz de çalıştık. Şuraya bak, bankamı soydun diyor. <laughs> Hayır arkadaşım, banka falan soymadım. Sosis sattım, para kazandım, donut dükkanı aldım. Sizler de yapabilirsiniz böyle. Birisi de diyor sosis satmakla burası alınmaz. <laughs> Amacın nedir arkadaş senin amacın?
Yine kötü müşterilerim var galiba. Yapma ya, bana şaka mı yapıyordunuz? <laughs> Çok sağ olun arkadaşlar, çok sağ olun. Bana küçük bir şaka yapmış arkadaşlarım. Ama şakanız çok ağırdı arkadaşlar. Arkadaşlar, küçük şaka yapmışsınız ama ben biraz çok üzüldüm. Onun da farkında mısınız? Arkadaşlar şakanız çok ağırdı bence. Çok üzdünüz beni. Ama neyse. Böyle şakalar yapmayın arkadaşlar. Sakın böyle kimseyle kötü şakalar yapmayın diyorum. Teşekkür ederim. Herkese teşekkür ediyorum. Donut istemez misiniz? Gelin gelin, donut var burada, gelin. Size donut ikram edeyim. Nyam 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 nyam. Arkadaşlar siz siz olun. Hiç kimseyle alay ve dalga geçmeyin arkadaşlar. Yani kötü şeyler yapmayın diyorum. Biz tabii ki burada bir ufak hikaye yapmaya çalıştık. Gerçek hayatta kimseyle dalga geçmeyin arkadaşlar. Kimsenin kalbini kırmayın diyorum. Gelin arkadaşlar gelin. Dans edelim biraz. Dans. Evet, buraya da bir dans pistimiz var. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar Adopt Me'de güzel bir hikayemizin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir hikayede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.